Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir tane böyle bir oyuncak aldık. Köpek balığı oyuncağı.
Açalım değil mi?
Açıyoruz.
Alptuğ çok beğendi değil mi bu oyuncağı?
Evet.
Bak burada şimdi biz merak ettiğimiz şeylerden biri.
Bakın arkadaşlar, burada böyle bastırıyorsunuz. Ağzı kapanıyor. Bırakınca ağzı açılıyor.
Çok güzelmiş.
Adamı da hapse koymuş.
Aa.
O ne biliyor musun? Kafes o.
Ne?
Köpek balığı ona saldırınca yemesin diye kafes onu koymuşlar. Kafes koruyor insanları.
Evet, o kafesi
Yoksa köpek balığı dalgıcı yiyebilir. Burada bir bandı var.
Aslında arkasında çok küçük ve çok büyük, çok büyük ve çok küçük farklı arkasında gemiler var aslında iki tane.
Allah Allah.
Bak ayrı. Bak.
Alptuğ ilk defa böyle bir oyuncak beğendi.
Evet.
Normalde hep süper kahramanları beğeniyordun değil mi annem?
Evet ama köpek balığı hiç sevmiyordum ama şimdi seviyorum. Çünkü bu ipli
Evet. Hmm.
makas gerekiyor.
Makasa gerek yok. Sanki buradan bir yeri var.
Burada çok malzemesi var arkasında açmak için.
Burada da iklim var.
İklime de.
Evet, iklime de.
Ama artık banyoya bunu sokabilirim, banyoya sokabilirim.
Evet. Ama bir şey söyleyeceğim. Sizin havuzunuz var ya, havuzunuza da sokabilirsin.
Evet ama şöyle biz denize giderken denize de sokabilirim. Aslında deniz çok büyük diye.
Aa!
Aa,
Bakayım, kocamanmış ya.
bunu al denizi. Köpek balığı suda nefes alıyor.
Evet anneciğim.
O zaman nasıl nefes alacak? Su gerekiyor buna, su.
Su mu gerekiyor?
Aa, ağaç.
Yosun.
Bakayım.
Yosun mu?
Hı.
Aa, ben yosunu unuttum.
Işığı falan yok muymuş?
Ay yok. Bak. Bak. Bu da dursun.
O da yosun mu?
Evet.
Altında ne var?
Ardından babam taktı, bu dulamaz. Dulamaz böyle. Böyle. Hap.
Bak kafes, dur şu ipini çözsün.
İpini çöz.
Gerçi lastiği var.
Lastik mi?
Bunlar da o dalgıçın eşyaları değil mi?
Evet. Aa, bu ne? Bunları tekrar çıkarmamız gerek.
Aha bak kafesi açtı. Dalgıcı çıkaralım.
Bence çıkarmayalım, kaybolur. İhtiyacımız olduğunda çıkartırız.
Hayır, çıkartmıyorum.
Çıkartalım mı? Tamam.
Bak şimdi.
Geldim.
Hı.
Oo.
Bakayım dalgıca.
Bakın.
Aa, bakabilir miyim anneciğim?
Ay.
Teşekkür ederim. Bu da
Kapı.
Bir de
kafes. Kafese koy. Köpek balığı geliyor. Köpek balığı geliyor. Kafese koy. Geliyor. Evet. Korunuyor artık. Gidiyor köpek balığı. Kafesten çıktı dalgıç. Köpek balığı geliyor. <laughs> Köpek balığı geliyor.
onun adı Jaws, Jaws.
Köpek balığı gidiyor.
Eşyalarımı da çıkarıyorum.
Köpek balığı gidiyor. Dalgıç çıkabilir.
Bu da artık dalgıçın şeyleri. Çıkar bakayım dalgıçı. Bak bu dalgıçın ayak şeyleri, paletleri bunlar.
Olacak mı peki ayağını?
Hı, olur.
Ama ben takmak istemiyorum.
Bakalım bakalım.
İstemiyor musun?
O zaman çıkarmayalım.
İstemiyormuş takmak. Evet, çıkarmayalım takmayalım.
Böyle kalsın o zaman.
Bakalım biz nereye varmış? Paleti varmış.
Var.
Çıkarıyorum.
Gözlüğü var galiba. Fotoğraf makinesi bile var. Bu fotoğraf makinesi değil değil mi? Yanlış söyledim. O ne?
Ne fotoğraf?
Aa, dürbünü.
Fotoğraf makinesi işte.
Ha, fotoğraf makinesi. Evet, dürbünü.
Tabii içinde resim çekiyor ya balıkları.
Anne ama çıkaracağım.
Evet.
Çıkar.
Tamam, çıkar bir tane deneyelim paletlerini.
Yardım edeyim mi? Ver.
İki tane palet çıkıyormuş.
İki ayağına da takacağız. Bak nasıl takıyor. Ver bakayım dalgıcı.
Köpek balığı.
Bak bu böyle giriyor artık.
Hı.
Bu da buraya giriyor.
İki.
İklime gidiyor köpek balığı.
Anne ver.
<laughs>
Bak.
Ver,
Artık.
Aa, bakayım.
Paletlerini giydi.
Aa, ben de giyeceğim.
İşte çok güzel oldu.
Çıkarayım.
Paletlerini giyince daha kolay yüzüyor değil mi?
Tabii.
Evet. Pıtı pıtı.
Pıtı pıtı mı?
Hı. O. Ne oldu? Böyle.
Yangın tüpü var. Onu da takabiliriz.
Onları çıkartmayalım bence ya. Sadece paleti çıkaralım.
Ne çıkıyor?
Allah Allah. <laughs> Korkmayın.
Evet.
Tamam.
Aa, ters dönmüş.
Beğendin mi oyuncağını? Sevdin mi?
Evet.
Güle güle kullan.
Burası.
Güzel günlerde.
Bunu çıkartacağım.
Tamam, onları biz çıkartırız sonra. Bir hoşça kalın yapar mısın? Hoşça kalın.
Hoşçakalın.